Herkese merhaba. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. İlk videomuz siz sevgili aileleri bilgilendirmek ve meslektaşlarımızla bilgi paylaşımıdır. Şimdi ilk önce onu söyleyelim ki videomuzun konusu çok önemlidir. Neden? Çünkü son zamanlar bu konuya dil terapistleri de, özel eğitimciler de, diş hekimleri de çok ağırlık vermiş olmalarıdır. Şöyle ki dil konuşma terapistlerin katı düşmanı, diş hekimlerinin ise sürekli aileleri bilgilendirdiği bir mevzu olacaktır. Yani emzik ve biberonlar konuşma için zararlı mıdır diye. Şimdi size emme ile ilgili küçük bir bilgi aktarsam daha doğru olur. Emme kendi kendiliğinden refleks olarak doğal süreçlerle bebeğin yaptığı çok önemli oral motor jimnastiği sayılır. Emme refleksi sayesinde bebekte yutma ve nefes eylemleri koordinasyon şekilde oluyor. Çene kasları, yüz kasları ve dudak aktif olarak çalışmaya geçiyor. Emme eylemini yapan çocuk ne zaman durup ne zaman nefes vereceğini anlıyor. Emme eylemi bundan başka da yüz kasları için de jimnastik sayılmaktadır. Bu arada sizlere küçük bir bilgi de aktarmak isterim. Dikkat edersiniz bebeklerde ilk dönemlerde alt çene üst çenenin bayağı arkasında olmuş oluyor. Buna da bebek retrogenyesi denir. Yani çocuk daha aktif emdikten sonra, alt çeneni kullandıktan sonra tam altı ayında bebeğin alt çenesi üst çenesine yakınlaşmış oluyor. Evet, bebekler için emmenin ne kadar önemli olduğunu biz size anlattık. Ama maalesef ailelerimiz bu emzik ve biberonlardan çok uzun süre kullanmalı oluyorlar. Aileler birçok problemlerle karşı karşıya gelmiş oluyorlar. Ama en önemlisi ise altını çizerek söylemek istiyoruz, konuşmadır. Bu kadar zararlı olduğu halde emzik ve biberonlar aile için neden vazgeçilmezdir? Anne adaylarımız hastaneye giderken çantalarında biberon ve emzik bulunduruyorlar. Elbet bunun birçok sebepleri var. En önemlisi ise biliyoruz ki her bebek maalesef doğduğunda e, emme refleksiyle doğmuyor. Bazen çocuklar, bebeklerimiz var ki e, sağlık durumlarıyla ilgili çok büyük sıkıntıları oluyor. Ya da e, yeni aday olan annelerimizin sütleri olmuyor. Ya da bebekler e, bu sütleri içtiği halde bile doymamasıdır. Bu zamansa elbet annelerin en iyi arkadaşı, e, yardımcısı biberonlar oluyor. İkinci sebep ise maalesef aileler e, biberon ve emzikleri kolay sakinleştirici olarak kullanıyorlar. Bu zamansa çocuk, bebek çok sakin ve sessiz oluyor.
Bebek sessiz ve sakin olduğu için aile daha kolay alışmış oluyor. Bir başka sebep ise biberon içtiği zaman çocuğun veya bebeğin üstü tertemiz oluyor. Ama bardaktan, bardak kullandığı zamansa çocuğun üstüne dökülmüş oluyor. Maalesef bu problem de başka bir probleme yol açmış oluyor. Yani çocuğun üstü küçücük kirlense bile kriz geçirmiş oluyor. Hemen üstümü değiştirin diye. Bazen ise aileler şöyle bir kendilerine savunmuş oluyorlar. Biz çocuğumuza sadece uyumadan önce sadece beş saniye vermiş oluyoruz. Ondan sonra hemen çocuğun ağzından emziği alıyoruz. Dikkat ederseniz bebekler e, biberona kullandığı zaman, alıştığı zaman sürekli gece yarıları durmak zorunda kalıyorlar. Bu ise bebeklerin gece uykusunu bozmuş oluyor. Evet, maalesef zararlar saydıkça bitmiyor. Bir başka zararlardan biri ise çocuk sürekli bebekken ağzına emzik biberon kullandığı için e, biberon emzik olmadığında ya parmağını ya da başka bir eşyaları sürekli ağzına sokmak isteği oluyor çocukta veya bebekte. Bu ise çocukta e, parmak emme gibi alışkanlığa getirmiş oluyor. Parmak emme alışkanlığı ise daha kötüdür. Baş parmak emmesi ise e, birçok problemlere yol açmış oluyor. Dikkat ederseniz bebek veya çocuk baş parmağını emdiği zaman üst çene ileri gelmiş oluyor, damaksa çok yukarı kalkmış oluyor. Baş parmaktan emme ise tek oral motoru için zararlı değildir. Dikkat ederseniz biz aktif şekilde baş parmağımızı kullanmış oluyoruz. Ama baş parmağı emdiğimiz zaman baş parmak kendi işlevini de kaybetmiş oluyor. Bebekler biberon ve emziklerden sonra maalesef memeyi kullanmak istemez. Aynı zamanda hem biberon hem de memeyi kullanmak bebeklerde karışıklık yaratıyor. Yani bu zaman bebek en kolayını seçmiş oluyor. En kolayı ise biberonlardır. Biberondan çocuk e, emdiği zaman çok sade bir yolla dişlerini sıkar, dudaklarını sıkar ve istediğini alır. Ama memede ise memenin ucu büyük olduğu için ve bu zaman diliyle e, e, sütü emdiği için zorlanmış oluyor. O yüzden de bebeği hangisi kolaysa onu seçmiş oluyor. Anne sütünün ise ne kadar önemli olduğunu ise bilmeyen yok. Meme emdiği zaman dikkat edersiniz, bebekle anne arasında ne kadar güzel bağ oluşmuş oluyor. Ama biberon verdiğimiz zaman bu anne ile bebek arasında bağ maalesef bozulmuş oluyor. Yani temel güven duygusunu engellemiş oluyor. İster memeden, ister biberondan, isterse de emzikten uzun süreli kullanmak da doğru değildir. Bu arada dünyaca ünlü e, psikiyatrist Sigmund Freud de bu durumla ilgili çok güzel yorumları var. Şöyle ki çocukta emmenin hazzını ilk cinsel hazzı olarak yorumlar. Bununla ilgili daha detaylı bilgiyi çocuk psikiyatristlerinden de sorabilirsiniz. En son yapılan araştırmalarda iki yaştan sonra emzik ve biberon kullanımı yüzde doksan beş oranla dişlerin yapısını değiştirmiş oluyor. Üst ön dişleri öne çeker, alt ön dişleri ise içe doğru eğdirir. Üst ve alt çenelerin daralması açık bir ısırık görünümüne neden olur.
Dikkat ettiyseniz çocuk emdikten sonra karnı doymuş oluyor ve yorulup uyuyor. Bunun için yemek yemeden önce emzik ve biberon kullanmak olmaz. En önemlisi ise emzik sakinleştirici değil, yardımcı nesne olarak kullanılır. Yaşamın ilk yılında emme refleksi bebek için fizyolojik bir ihtiyaçtır. sekiz dokuz aylıkken emme refleksi aşamalı olarak tamamlayıcı gıdaların zamanında verilmesiyle kolaylaştırılan bir çiğneme refleksiyle değiştirilir. Bu dönemde bir çocuğu iki yaştan sonra emme ve biberondan ayırmak çok önemlidir. Amerika Pediatri Akademisi'nin bilimsel araştırmalarında da bir bebeğin meme emdikten sonra emzik kullanmasını da doğru bulmuyor diye yazıları da yayınlanmıştır. Videomuzun sonuna geldik. Beğendinizse ne mutlu bize. Bir sonraki videoda görüşene dek.